Bırak, yalnız kalmak istiyorum.
Bihter! Böyle zamanlarda yalnız kalmanın doğru olmayacağını biliyorum. Bin.
Ne oluyor? Be- Behlül! Behlül!
Bihter ağlıyor galiba.
İlk kez onu ağlarken görüyorum.
Hadi girelim içeri. Firdevs Hanım yalnız kaldı yukarıda.
Babam hiç mutlu değil. Siz de fark ettiniz mi?
Nereden çıkardın? Bence gayet iyi gidiyor. Sadece son olanlar biraz huzursuz etti onları.
Hayır hayır. Biliyorum ben. İyi gitmiyor evlilikleri. Belki de ayrılırlar. Babam gideceğini bile söylememiş, biliyor musunuz?
Hadi Nihal, üşüyeceksin, girelim içeri.